Anne, Yusuf ama diyor ki Buğsem, Buğsem ama yanım Buğsem Asel yok yanımda.
Ama de ki ben hastayım. Gelemiyorum.
Yusuf ama ben hastayım, gelemiyorum. Ama annem dışarıya çıkmamıza izin vermiyor. Ben hastayım.
Buğsem ne yapıyorlar?
Hayır, dersimi yaptım da ama annem hala dışarıya çıkmamıza izin vermiyor. Ama annem hala dışarıya çıkmama izin vermiyor. Dışarıya çıkarsam okula gidemem, okula asılırım. Tamam. Tamam Yusuf, hemen gelirim.
Ne oluyor kız? Dur. Ne oldu?
Anne, Yusuf beni dışarıya çıkartmak istiyor. Ne yapayım?
Sen de gitmek mi istemiyorsun?
Hayır, gitmek istiyorum.
Ama sen hastasın bir tanem. Dışarı çıkarsan daha çok öksürürsün, daha çok ateşin çıkar. Sonra yarın okula gidemeyince üzülüyorsun.
Ama Yusuf'la hiçbir zaman oynamadım.
Yusuf'la hiçbir zaman oynamadın mı? Bak Bana bak, bana bana bana.
Hayır.